Diye. Aa, kurtulduk.
Beni kurtardı.
Evet. Aa. Evet, kurtulduk.
Abi sarılalım.
Hadi sarılalım, kurtulduk. Ay. Ya niye kaçamadın? Hayır. Dur dur, bana bak. Crazyhamster oyun kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ne oynuyoruz Sude?
Peki.
Piggy'den kaçış oyununu oynuyoruz. Piggy ALPHA TRAITOR. Bakalım neler yapabileceğiz Sude ile göreceğiz. Değil mi Sude? Hangi bölümden başlayacağız?
Birinci bölümden.
Hayır, karnaval.
Kalmadı.
Evet, karnavalda var ya hani böyle sen şey parti diyordun hani. Yukarıda gördüğünüz ekranda Sude oynuyor.
Fatih.
Evet, aşağıda gördüğünüz ekranda da ben oynuyorum arkadaşlar.
Ben de yukarıda.
Bu bölüm Piggy. Karakter Piggy olacak. Bakalım kim olacak? Sude ile başlıyoruz. Göreve başladık.
Ben mi oldum? Sen mi oldun?
Evet, yukarıda sen varsın Sude.
Hayır. Sen aşağıda varsın.
Evet, şu an sen beni takip ediyorsun.
Şimdi
Yeşil kilitli kapıdan geçtik.
tek.
Evet. Turuncu anahtarı aldım.
Çocuklar.
İlerliyoruz bakalım. Çocuk da bizi takip ediyor değil mi? Aa, Piggy uyandı. Sude sen gel, bu anahtarı al. Ha, gelemedim, bir kapıya sıkı. Ya, geldin. Süper. Evet.
Beni takip et, takip et.
Aa, Piggy takip ediyor. <laughs> Hayır ya, hayır. Hayır.
Nasıl yani?
Nerede o? Mavi kapıyı açtı bu arada Sude.
Beni geliyor, bana geliyor.
Senin arkanda mı?
Aha.
Göremiyorum bir türlü şimdi. Çocuk geldi. Aa, geldi, kaç.
Ah, beni, ah.
Ya niye kaçamadın? Hayır. Dur dur, bana bakacağız daha. Bakalım ne yapacağım ben. Turuncu kapıyı açtık. Buradan beyaz anahtarı alacağız. Değil mi?
Çocuğu takip etmedi.
Aa, çocuk şeyi vurdu. Piggy'yi vurdu. Evet, beyaz anahtarı aldık. Beyaz anahtarın ne işe yarıyordu Sude?
Bilmiyorum.
Beyaz anahtar kaçış kapısının anahtarı ya. Oradan kaçacağız.
Beni kurtaracağım.
Evet, seni kurtaracağım orada. Evet.
Kurtar beni.
Piggy geldi yine.
Ne olsa kurtaracağım seni.
Ben seni kurtarırım. Evet, buradan kaçtık. Beyaz anahtar hala bende.
Ben
Kırmızı anahtarı kimde acaba? Açamadılar bir türlü şurayı.
Burada da birisi düşünüyor ne yapsam diye bir çocuk.
Kim alacak?
Allah Allah. Ben de kırmızı anahtarı arıyorum bu arada.
Çocuk da.
Çocuk da olabilir mi?
Hı hı. Baba.
Eyvah. Nerede sence? Kırmızı anahtar nerede?
Konum attı.
Daha burayı da açamamışlar. Wrench'i bulamamışlar.
Bence sen de.
Bende beyaz anahtar var. Burada iki tane çocuk var.
Sen de üstsün.
Evet, ben üçüncü çocuğum değil mi?
Bak.
Aa, Piggy geldi yine.
Kaç!
Vuramadı. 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 Takip ediyor Piggy bizi. Aa, açmışlar burayı kırmızı anahtarla. Tahtayı da koymuşlar. Aa, wrench'i aldım ben. Aa, yellow. Sarı anahtarı aldım.
Kaybettin.
Evet. Neyi kaybettim?
Onu açacağım.
Evet, burayı açtık. Buradan sopayı aldık.
Sola!
Bakalım bu sopayla da biz şeyi alacağız. Çekici alacağız. Bak şimdi buradan çekici alacağız.
Burası.
Çekiçle şimdi çıkış kapısının tahtalarını kıracağız. Çık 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 yapacağız. Bak kıracağız böyle tak tak diye.
Kıracağım.
Aa, kurtulduk.
Beni kurtardın.
Evet. Aa! Evet, kurtulduk.
Evet, sarılalım.
Hadi sarılalım, kurtulduk. Ay. Evet. Hız kesmeden yeni bir oyuna daha başlıyoruz. Şu an oylamalar yapılıyor hangi oyun oynayacağız diye. Aa, Station seçildi.
Ben mi olacağım mı hain? Hiç kişi.
Aa, Traitor geldi.
Tutuyorum.
Traitor bölümü geldi.
Tutuyorum, ben mi olacağım sen mi?
Göreceğiz.
Bilmiyorum.
<laughs> Acaba kim olacak Traitor? Aa, bot seçildi. Traitor seçilmedi. Tüh.
Bilgisayar oldu.
Bilgisayar oldu.
Ya.
Tamam, kızma hemen. Moralini bozma.
<laughs>
Oyuna konsantre ol. Evet, oyun başladı. Piggy bu sefer bilgisayar değil mi Sude? Evet. Bakalım Sude ile neler yapabileceğiz?
Ama karıştırdım. Karıştırdım.
Yukarıdaki Sude sensin.
Sen aşağıda sensin.
Aşağıdaki bir... Evet, beraber gidiyoruz.
Sonra nerede?
Ne oldu oradan çocuk da hangi anahtarı aldı?
Sonra nerede?
Soyne ne?
Ama yılanlar ona sonra diyor ama değil mi?
Evet, ben hiçbir şey anlamadım ama. Aa, orada tahta var değil mi?
Atmıyorum diyorum ben de.
Evet, tahtayı aldım ben.
Edo!
Piggy uyandı bu arada.
Edo, Edo! Son siyade, o siyade.
Evet.
Nasıl yani?
Elindeki ne Sude senin? Sen ne aldın?
Pil.
Pil almışsın. Ben de yeni bölümü açtım. Turuncu anahtarı aldım.
Çok dikkat et.
Evet, çok dikkatli bir şekilde geçtik.
Sonra de.
Sonya.
I don't. I don't. Ben oynamıyorum.
Pili nereye bırakacağını biliyorsun değil mi Sude?
Bunu bırakmıyorum.
Nereye götüreceksin pili?
Gel gel gel.
Aa, ben çekiç aldım bu arada.
Gel. Neden ben de duyuyorum?
Evet. Sen beni arıyorsun bence şu an.
Aa, beni yakalıyor.
Arkanda mı Piggy?
Haha.
Niye ben görmedim? Ben de mavi anahtarı alacağım.
Sen yukarıdasın.
Arkamdasın.
Geldim yine.
Evet. Aa, Piggy çıktı karşıma. <laughs> Piggy kaç.
Ne yapıyorsun abi?
Kaç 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 kaç.
Atladım çocuktan.
Evet.
Bekle beni.
Evet, açtık kapıyı.
Bekledin mi?
Aa, dışarısının kapısıymış o mavi.
Ben açacağım.
Evet, pili tak bakalım. Taktın.
Taktım.
Evet. Buralarda bir şeyler var mı?
Bir tane daha pil nerede?
Bir tane daha pil bulmamız gerekiyor değil mi? Aa, sarı anahtarı bulduk. Sarı anahtarı nerede? Aa, yukarıda bir bölme vardı değil mi? Orada kullanılıyor. Ha, burada.
Ben mavi mi anlatsam?
Sen mavi mi aldın?
Sen ne aldın?
Az önce ben mavi almıştım, evet.
Ama böyle kameraya bakınıyor.
Evet.
Kızım.
Evet.
Ya oğlum ne yapıyorsun? Karıştırma ya. Türkçe mi yapıyorsun? Ya bak güzel şeyler yapma.
Tamam kızım, hadi bak bak.
Hayır yapma.
Ne yapıyoruz şimdi?
Bak şimdi komiklik neden yapıyorsun?
Evet, ne yapıyoruz? Piggy geliyor, kaçıyor. Aa, Piggy kovalıyor bizi.
Ya seni ne yapıyorsun?
Eyvah eyvah. Piggy kovalıyor.
Ben kaçıyorum.
Evet.
Beni yakalayamıyor.
Evet.
Gel sonra. İyilim. İyilim. Çocuk da.
Aa, burada iki pili de bırakmışlar buraya. İkinci pili de bulmuşlar. Sen çocuklarla geziyorsun. <gasps> Piggy seni vurdu. Buldu seni. Eyvah.
<laughs>
Eyvah.
Çok.
Eyvah.
<laughs>
Üzülme, senin intikamını alacağım Sude.
Ya beni ittirme. <laughs>
Şimdi çekici almadım. Piggy orada.
Kaçıyorum.
Kaç kaç kaç. Turuncu anahtarı kullanacak mıyım bir yerde?
Hayır alamazsın.
Turuncu anahtarı sence bir yerde kullanacak mıyım? Piggy. Ne yapıyordu?
Spor mu yapıyor?
Çıkamıyor mu?
Aa, çok ağırlık geliyor.
Evet. Hemen kaçtım.
Neden seni yakalıyor?
Yakalayamadı beni değil mi?
Yakalayacak.
Hayır, kapıda kıstırdı beni. Hayır. Aa. Arkadaşlar burada videoyu sonlandırıyoruz. Beğendiyseniz lütfen kanalımıza abone olun ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.